Evet.
Buyurun hocam.
Şimdi yani isterseniz bu tabii rüyaların oluşu yanında bizim günlük hayatımızda rüyaları yorumlarken, tabir ederken veya Nusret Bey'in ifadesiyle analiz ederken acaba bizim hayatımıza ne kadar etkili olmalı, nasıl girmeli? Bu önemli bir şey. Şöyle gireyim. İlkel toplumlarla ilgili mesela şöyle olaylar anlatılır. İlkel insan rüyayla gerçek hayatta yaşadığını birbirinden fark edemediği için bazen rüyada gördüğü bir olayı gerçek hayatta görmüş gibi kabul edip hayatını böyle yönlendirir. Hatta şöyle bir şey anlatırlar. Rüyasında alyansını bir kaplumbağanın yuttuğunu, eşinin alyansını kaplumbağanın yuttuğunu gören bir ilkel insan sabah kalktığı zaman bunu şöyle yorumlar: artık benim eşim kaplumbağayla evli.
Bence alyans bile yoktu ilkel insanın parmağında.
Hayır. Yani sembolik. Şimdi
Yani nasıl böyle bir sonuca gittiniz ki, aşk olsun yani.
hayır. Hayır. Şimdi şöyle, şimdi siz tabii bu primitif toplum şu demektir.
Örneğin vereyim hocam.
Tarihsel olarak tarihin ilk döneminde yaşayan insan demek değildir. Bugün de biten tabii evet.
Daha çok şaman ve Kızılderililerde var bu diyorum. Şamanlar ve Kızılderililer.
Şimdi gerçek hayatla rüyayı ayıramadığı için hanımını boşamaya kalkışır. Rüyada olay sanki gerçek.
Gerçekmiş gibi.
Şimdi bizim
Ama şimdi de o ne hikayelerle boşuyorlar ya da üstüne kuma getiriyorlar.
Hocam biliyorsunuz 3.
şunu
sayfa haberidir çok meşhur. Eşini kendini aldatırken görmüş rüyasında da sabah kalktığında kadıncağızı
Evet, evet,
şimdi
öldürmüştü.
Ha işte
işte
evet.
onun için bunlardan
Değişmiyoruz.
problem şu.
kurtaralım istiyorum bak. Bu batıl.
Şimdi bir de Pelin Hanım bir
Batıl olmasın.
Ha, siz gerçek olduğunu düşündüğü için
Evet, batıl.
Olur mu?
yaptı diyorsunuz.
İstihareye yatıyorlar.
sen hayır şimdi ya bir dakika ben şu şeyimi bitireyim isterseniz.
Kim yatıyor? İstihareye yatan da okuyan hacı, yani Kur'an okuduğunu söyleyen, bir şeyler yaptığını söyleyen insanlar.
Yani eğer şimdi Rezan Hanım
İnsanları kötüye götürüyor. Hakikaten batıla götürüyor.
Rezan Hanım, ama istihare tek İslamiyet'te yok.
ben bir bitireyim istersen sözümü.
Bütün kültürlerde var.
Bütün kültürlerde var ama
Evet.
Yalnız hocam siz istihare yok
bizdeki çok kötü işte.
Şimdi
diyorsunuz ama değil mi?
Bizdekilerde iyi de yanlış yorumlama tekniği.
ben şu cümlelerimi bitirmeden başka bir şey söylemek
Evet.
Tamam hocam, dinliyoruz sizi.
istemiyorum. Evet. Yani şimdi burada biz rüyayı günlük ve gerçek hayatımızı yönlendiren kesin bir bilgi kaynağı gibi düşündüğümüz, algıladığımız zaman işte karşımıza böyle çarpık örnekler çıkar.
Ha.
Yani rüyanın ben hiçbir reel değeri yoktur anlamında söylemiyorum. Rüyalarımız belki bizim hissiyatımızı, bizim böyle günlük Hayata bakışımızı etkiler. Hele yani yorumumuz bir gün gelir de Rezan'ın yaşadığı olaylarda olduğu gibi çıktığı zaman deriz ki tamam, benim yani rüyam bana bir mesaj veriyormuş. Ama onu yaşamadan önce biz onun hakkında kesin bir şey söyleyemeyiz.
Hı hı. Peki hocam size yönelik...
O zaman yani şunu demek istiyorum. O zaman rüyaların aslında bizim için bir şeyi aklıyla hani karar verme veya bir şeye tecrübeleriyle, gözüyle, yaşantısıyla kararlaştırma tarzında bir gerçeklik değeri yok.
Peki hocam istihareyi çok soran var. Ona bir açıklık getirir misiniz?
Şimdi istihare aslında şöyle diyeyim, önce bir kısaca etimoloji yapayım. Hayır kelimesi Arapçada bu istifal babı diyorlar. O kalıba sokulduğu zaman hayır dileme, efendim iyilik dileme anlamına geliyor. Şimdi tabii yani insanoğlu diyelim ki bir konuda önce aklıyla, mantığıyla, tecrübesiyle, deneyleriyle herhalde düşünüp taşınıp kararını verir de ondan sonra bir de der ki ya bunu böyle ben bir
Allah'a danışayım.
ne diyelim hani irrasyonel bir şekilde, metafizik bir şekilde bir içime sindireyim der.
Evet.
Bunun anlamı yani benim şu iş hakkımda hayırlı mı, hayırsız mı tarzında işte onun belli bir ritüel şeyleri var. Efendim abdest alacak, dua okuyacak, uykuya yatacak.
Duası var.
Şimdi istiharenin anlamı bir rüya görme, bir niyetle bir rüya görmedir.
Bir başkası da yatıyor istihareye sizin için.
Ama burada önemli olan o gördüğünüz rüyanın yorumudur yani. Şimdi
Peki herkes istihareye yatabilir mi?
Herkes kendisi için yatsın, buna kabulüm. Yani ama benim için gidiyorum hocaya, diyorum ki benim için işte istihareye yatıyor o hoca.
Hı hı.
Ondan sonra yatıyor mu yatmıyor mu ne yaptığını da kendinden menkul.
evet.
Ona da karşıyım. Yani kişi her ne arıyorsa kendinde arar. Her şey cevap kendindedir.
Ama Rezan Hanım.
Başka bir şey de değil. Çok pardon. Şuna katılın. Ben bir şeyleri tamamen reddeden beynin de anormal, bir şeyleri tamam bu kesindir diyenin de anormal olduğunu düşünüyorum. Rüyalara göre hayatını bütünüyle rüyasına göre yönlendirenin de akıl melekelerinin yerinde olmadığını ve rüyanın da hiçbir anlam taşımadığı denmesinin de normal bir meleke sahibi insanın olmadığını düşünüyorum.
Evet. Yani şunu
Çünkü hiçbir şey tesadüfi ya da sıradan değil. Her şey bir şeye işaret.
şimdi Rezan Hanım, şimdi bak şöyle, hayır biraz
Bunu okumak gerek. Aramak, bakmak gerek.
önce bir rüyanızı anlattınız. Rüya gerçekleştikten sonra onun doğru çıktığına kanaat getirdiniz.
Ha, böyle 10 tane rüya gördüğümde 11.sinde diyeceğim ki ha bak bu bana bir işaret.
Gerçekleşmeden hayır, hayır, yok. Siz şunu
Siz
Bireysel.
yapabilir misiniz? Bir mahkemeye gidip efendim ben rüyamda gördüm bu haklıdır haksızdır diyebilir misiniz?
9. 10. kehanet
Yani bilimsel bir değeri yok ki bunun.
simyayı okudunuz mu?
Efendim?
Okumuştur tabii, simyacı.
Simyacıyı okudunuz mu?
Mesnevi hikayesini söylüyor hocam.
Tamam, ben simyacı okumadım. Fakat şunu diyeyim, rüyalarla ilgili tabii ki ta İslam tarihinin başından itibaren rüya tabirnamelerini ben araştırdım, inceledim.
Mesnevi okumuştur.
Orada bir yani toplumsal kabuller zinciri var. Bunu şey yapmamız lazım.
Tabii ki.
Yani semboller nasıl oluşuyor? Efendim yeşil görürseniz bu neye yorumlanmalı?
Hayra.
Beyaz görürseniz neye yorumlanmalı? Siyah görürseniz neye yorumlanmalı? Şimdi tabirname dediğimiz şeyler hep bu halk kabullerinin,
Peki istihare diye bir şey hakikaten rüyaya yatmak, istihareye yatmak diye bir şey var mı? Hadislerde falan geçiyor mu böyle bir şey?
yani şimdi şöyle diyeyim. Tabii Peygamberimizin hadisi var yani istihareyle ilgili ama bunu bir şey diye düşünmeyelim. Yani hayatta meydana gelecek bir şeyi önceden okuma, onunla ilgili bir ön bilgi ortaya koyma tarzında değil.
Hı hı.
Onu yani bir insan diyelim yapacağı bir işin kendisi için hayırlı olup olmadığıyla ilgili göreceği rüyadan bir sonuçlar çıkarmaya, tabir etmeye çalışıyor.
Hı hı.
Yani mesela aynı rüyayı birisi negatif tabir edebilir. Dersiniz ki size mesaj olumsuz. Bir başkası aynı rüyayı pozitif olarak tabir edebilir. O zaman dersiniz ki rüyadan size mesaj olumludur. Bu biraz
Bir de Hazreti Muhammed zannediyorum, yanlışım varsa düzeltin. Sevdiğiniz kişilere, güvendiğiniz kişilere anlatın demiş değil mi rüyanızı?
tabii yani rüyaların şöyle diyelim, böyle herkese anlatılmamasını, onları tabir etmede, onları yorumlamada güvenilen kişilere, mesela Hazreti Ebubekir, yani ilk halife olan Ebubekir, Rüyaları yorumlamada ta Müslüman olmadan önce de mahir birisiydi. Öyle anlattı. Oradaki peygamberimizin sözünün anlamı şu. Şimdi gider rüyanı birine anlatırsın. O da hiç alakası olmayan tarzda size bir şeyler söyler ve psikolojinizi de bozar, hayatınızı da yanlış yönlendirir.
İyice kafan karışır.
Onun için tabii ki böyle kahvehanede rüya tabiri yapılmamalı.
Hatta hocam Anadolu'da bir tabir vardır.
Tabii.
Rüyalarınızı suya okuyun derler.
Hı hı.
Evet.
Ben onu daha önce söyledim.
Bu önemli. Niye önemli? Şimdi mesela bana Almanya'dan şuradan buradan işte benim bu işlerle uğraştığımı bilen vatandaş açıyor telefonu. İşte doktor bey size rüyalarımı göndereceğim. Yaz. Ne oluyor? Bir defter geliyor.
Hı hı.
Şimdi o bir defter rüyada yaz ama kimseye sorma. İkinci şey de bu.
Evet.
Kendi içinde bu negatif kayıtların benim kavramlarımla namı diğer psikolojik virüslerin kimseye sormadan yazmaya başladığı için giderek yumuşadığını görüyoruz simge dilinde. Bu şuna benzer. Alt beynimiz, şuur altımız ve beynin kuyruğu simge dili ve çağrışım dili kullanarak üst beynimize veya Yunus Emre gibi içteki ben, dıştaki bene, hemşerim senin şöyle şöyle derdin var diyor. Bundan 20 sene önce cep telefonu yoktu. Olacağına kimse inanmıyordu. Dolayısıyla rüyaların tarihçesine saygım var. Yorum, tabir, tefsir saygım var. Ama rüyaları modernize etmemiz lazım. Bunların birer psikolojik virüs olarak içimizdeki benin dıştaki bene haykırması olduğunun farkına varmamız lazım. Bu simge ve çağrışım dili öğrenilebilir.
Hı hı.
Biraz zordur, Çince gibidir ama öğrenilir. Yani bunu yapmak sadece bana ait olmamalı, olmayacak da. Bu simge ve çağrışım dilini öğrendiği zaman insanlar içteki bendeki negatif kayıtların dışarıya haykırışlarını öğrendikleri zaman farkındalığı artar. Farkındalığı artmak iyileşmektir.
Evet.
Evet.
Şimdi kısa bir ara vereceğiz. Aranın ardından yine buradayız.